Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümümüzde cümlenin ögeleriyle devam edeceğiz. Cümlenin ögeleri ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Temel ögeler, yardımcı ögeler. Temel ögelerde kendi içerisinde yüklem, özne. Öznemizi bulmak için kim ve ne sorularını soruyoruz arkadaşlar yüklemimizi. Yardımcı ögeler ise birincisi nesne, ikincisi yer tamlayıcısı, üçüncüsü zarf tamlayıcısı arkadaşlar. Nesnemiz de kendi içerisinde iki bölüme ayrılıyor. Belirtili ve belirtisiz. Bunu daha sonraki dersimizde göreceğiz. Ne, neyi, kime sorularını soruyoruz. Yer tamlayıcısı da arkadaşlar kime, kimde, kimden. Bakın ededen eklerini çizdik özellikle. Bu eklerimizi alıyor. Sorumuzda da bu ekleri alıyor. Cevabında da bu ekleri alıyor. Neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularını soruyoruz arkadaşlar. Yine yükleme soruyoruz. Üçüncüsü ise arkadaşlar zarf tamlayıcısı. Zarf tamlayıcısında yine yükleme soruyoruz. Nasıl, niçin, ne zaman, neden, ne kadar, nere, neyle, kiminle. Bunları ayrıntılı olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögelerini bulurken dikkat edilmesi gerekenler neymiş? Bunları tek tek sıralayalım. Birincisi arkadaşlar önce yüklemi buluyoruz. Sonra özneyi buluyoruz. Daha sonra da diğer ögeleri buluyoruz arkadaşlar. Sıra böyle. Önce yüklem, daha sonra özne, sonra diğer ögeler varsa tabii. İkinci maddemiz arkadaşlar söz öbekleri bölünmez. Bölünemezler. Şimdi arkadaşlar söz öbekleri dediğimiz şey şunlar. Tamlamalar. Bunlar isim ve sıfat tamlamaları. Yani bunları bölemiyoruz. Deyimleri bölemiyoruz. Birleşik sözcükleri bölemiyoruz. İkilemeleri bölemiyoruz. Fiilimsi gruplarını bölemiyoruz. Üçüncü maddemiz bilmemiz gereken edatlar. Edatlar tek başına öge olmaz arkadaşlar. Bunlar da gibi, kadar ve değil. En çok bunlar karşımıza çıkıyor. Onları da parantez içerisinde verdik. Şimdi birincisi yükleme bakalım. Cümlenin en önemli ögesi yüklemdir arkadaşlar. Yüklem cümlede yargı bildirir. Yargı bildirir. Ne ile yargı bildirir bakalım. Cümlede yargı bildirirmek ise ya çekimli fiil olur ya da ek fiil almış bir isimle olur arkadaşlar. Yüklemsiz cümlemiz olmaz. Yani cümlede yargı bildirirken ya çekimli fiil alacak ya da ek fiil almış bir isimle çekimlenecek arkadaşlar yüklemimiz. Şimdi örneklerimiz üzerinde bakalım. Örneklerimiz şu arkadaşlar. Ünlü yönetmen son filmini Bursa'da çekmiş. Çekmiş bir yargı bildiriyor arkadaşlar. Bakın kökümüz ne? Fiil. Ne ekini almış arkadaşlar? Kip ekini. Yüklemimiz fiil olduğunda arkadaşlar şu kip eklerini alıyor. Bunları bir hatırlayalım tekrar. Ek fiillerde şöyle bir kısaca değinmiştik.
Diğer örneğimiz, arkadaşım sınıfın en çalışkanıdır. Bakın arkadaşlar, çalışkan isim, sınıfın çalışkanı. Bu ne oluşturmuş arkadaşlar? Bir isim tamlaması. O halde isim tamlamaları yüklem olduğunda ayrılmaz. Çalışkan da isim olduğu için arkadaşlar bakın ne almış? Dır ek eylemini almış. Ek eylemimiz dır, idi ve imiş. Bunlar arkadaşlar bazen dir düşebilir. Bunlar olmadan arkadaşlar yüklemimiz isimse bunlar olmadan kesinlikle olamaz. Örneğimize bakıyoruz. Arkadaşlarına hep yardım ederdi. Burası arkadaşlar yardım etmek birleşik fiildir, yüklemdir. Etmek, eylemek, olmak, kılmak, buyurmak bunlar yardımcı eylemdir arkadaşlar. İkinci kelimemiz bunlardan oluştuğu zaman bir önceki kelimeyi de beraber alıyoruz. Etmek de fiil olduğu için arkadaşlar bakın ne almış? Yine kip eki almış. Gün boyu dolaşınca ayaklarıma kara sular indi. Ayaklarıma kara suların inmesi bir deyimdir arkadaşlar. Burası yüklemdir. Deyimler ayrılmaz arkadaşlar. En sondaki kelime de inmek fiil olduğu için bakın ne eki almış? Kip eki almış. Yani yüklem arkadaşlar tekrar söylüyoruz yargı bildirir. Cümlede yargı bildirmesi için de ya kip eki alacak fiil olduğunda, isim olduğunda da ek fiil eklerinden birini almak zorunda. Dersimiz bu kadar arkadaşlar, bu bölümümüz. Diğer bölümümüzde özne ve diğer ögeleri göreceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.